Arkadaşlar diyorsunuz ki bu onu anladık da üç ne diyorsunuz? üç bu kökler. Bu hücre yeniliyor. Bir bu ağacın kökü bu. Bu vücudun bağışıklık sistemini düzenliyor. Bu da komple bu ürünlerin bağlantısını yapıyor. Bağlantı olmadığı zaman bu üçü ürünü ben mayalıyorum. Mayasını aldıktan sonra kurutuyorum. Kuruttuktan sonra üç malzeme bir oluşuyor. üç malzeme bir oluşuyor. dört malzeme bir oluşuyor. Şimdi diyorsunuz ki kardeşim bana tarifi ver. Ya kardeşim ben beş sene bunun üstünde uğraştım. Sadece üç sene şu mayayı yapmak için, kurutup normal hale getirmek için uğraştım. Ya bu böyle kolay bir şey olsa zaten vereceğim kardeşim, sıkıntı yok. Benim sıkıntım sizin beni anlama, anlamadığınız sıkıntı. Ya kardeşim böyle kolay bir şey olsa ben zaten veririm, herkes yiyorsun. Ama lakin olacak bir şey değil kardeşim bu. Bu işin püf noktası bu e, ağacın kökleri. Bu ağacın kökleri mayası olmazsa bunların hiçbiri bir işe yaramıyor. Bu mayayı tutturamadıktan sonra bunun özünü sağlayamıyor. Oluşmuyor. Velhası e, inşallah herkes sağlığına kavuşacak bir şekilde. Cuma günü de zaten il tarımdan randevuyu aldık. Cuma günü il tarıma gideceğim. Ee, inşallah oradaki müdür bey de yardımcı olacak bir şekilde bu iş çözülecek. Ee, inşallah e, siz de rahat edeceksiniz. Ben de rahat edeceğim. Ee, ama lakin bu böyle kolay değil kardeşim. Bu gerçekten zor.